Şimdi abicim geldik buraya. Bu kitap Fatih'in eline geçmemiş.
Diolello.
Çünkü şurada benim tıpkı baskısını getirdiğim kitap meşhur Urbinas Grecus 82 ve 1932'de zamanının teknikleriyle yapılabilmiş bir şey.
Tıpkı basım.
Bir tıpkı basım. Şu da dünya haritası.
Gösterebilir misin arkadaşlar?
Burada dünya haritası. Ben hemen kabaca nerelerde olduğumuzu söyleyeyim. Bakın.
Henüz daha dünyanın yuvarlak olduğu bilinmiyor.
Ay biliniyor kesin.
Ha, biliniyor.
Kesin. Tabii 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 canım. Hatta Ptolemaios dünyayı olduğundan küçük zannediyor. O Kolombo cesaret veriyor. Şurası Arabistan bakın. Şurası Anadolu. Bakın İstanbul şurada. Şurası Anadolu. Şimdi bu Fatih'in eline geçmiyor. Çünkü Emanuel Chrysoloras 1396 senesinde Jacopo Angelo ve Roberto Rossi İstanbul'a geliyorlar. Bunlar oturuyorlar, diyorlar ki bak kardeşim diyorlar. Türkler bugün yarın burayı alacak.
Alacaklar.
Bu arada Emanuel Chrysoloras İstanbul Üniversitesi hocalarından. Hani bizim İstanbul Üniversitesi kendini 1453 diyor ya, halt ediyor. Çünkü İstanbul Üniversitesi iki tarihten birini seçebilir. Kuruluş tarihi olarak.
400 küsur Theodosius.
<laughs> Ya aynen. Ya Theodosius'u seçeceklerdir ya 1900'ü seçeceklerdir.
Ya 1900 seçeceklerdir yani.
Böyle 1453 palavrasını kimse yemez. Yani ben İstanbul.
400 seçerse doğru ama.
Yani
Sahn-ı Seman'a bağlarsan 60'lar, 1460'lar sahn-ı semana bağlarsan. Ama üniversite diye bir tarih ararsan, üniversite en eski üniversite dünyada İstanbul.
Theodosius'un ki niye kullanmıyorsun be adam?
Bir de orijinalitesi var biliyorsun. Çünkü Roma hukuku, hukuk tedris edilmezdi Roma'da. Yani avukatın yanında yetişirsin, retorik, mantık vesaire bilirsin. Avukatın ve pretörün yanında yetişirsin. Halbuki İstanbul'da bir hukuk mektebi kuruldu.
Mektebi var.
Theodosius bunu yaptı.
Dünyanın ilk hukuk mektebi.
Evet ve bir üniversite oluyor bu.
Ve ilk üniversite Fatih. Yani ben aklım...
Ya mesela onu iddia edenler oldu.
Yani İstanbul Üniversitesi ki biz 400 yılında
Sıddık Sami Onar.
Evet.
kurulduk.
O öyle.
Orhanlı'nın bir kitabı, bir şey yok, başka birisinin. İstanbul Üniversitesi dergisinde mi çıktı? Belleten'de galiba. Theodosius'un üniversitesi diye. Yani ben bu İstanbul Üniversitesi'ndeki adamlara şaşıyorum ya. Niye kullanmıyorsunuz bunu kardeşim?
İşte o şey dil de bakımından demek kullanmıyor.
Siz
Ama Latince mektep.
eskiden üniversiteler Latince, yani Paris Üniversitesi o zaman kendisini 20. yüzyılda ilan etmesi lazım.
20. yüzyılda.
Şeyde Van der Waals kanunları vardır ya fizikte meşhur.
Evet.
Van der Waals bir türlü doktor olamıyor. 19. yüzyılın sonunda. Niye biliyor musun?
Latince yazamadı.
Yazamıyor. <laughs> Fatih. Üniversite diyor ki sen diyor
Bugün de Latince yazarsan kabul etmek zorundalar.
evet. Doktoranı diyor Latince yazacaksın. Adam diyor ki Latince bilmiyorum. Kusura bakma doktor olamazsın diyor.
Kozak anasını.
Van der Waals bu meşhur Van der Waals.
İlla Latince yaz.
İlla Latince olacak. Benim mesela Endonezya'nın 1825 tane volkanları hakkındaki ilk kitap bir doktora tezidir. Amsterdam Latince abi.
Bugün de verebilirsiniz Latince. Bir takım Avrupa üniversitelerinde Latince tez verebilirsin, işin yoksa okumak zorunda.
Herhalde. Neyse bu kitap abicim, bu kitap kaçıyor. Yani Emanuel Chrysoloras bunu koltuğun altına koyuyor. Bu gençler diyorlar ki sen lütfen şeye gel. İtalya'ya gel. Bu Floransa'ya gidiyor. Floransa'da buna bir iş veriliyor. Yunanca hocası oluyor. Ve bunun tercümesine başlıyor. Fakat işte 1415'te biliyorsun Konstans şeyine giderken, Konstans'a bir konseye giderken iki kilisenin birleştirilmesi yolda ölüyor. Hastalanıyor, ölüyor Emanuel Chrysoloras. Bu kitap 1470 tarihi, 1975 tarihi, 1475 tarihinde yayınlanıyor fakat haritasız. 1477'de haritalı yayın. Ve Kristof Kolomb
Bundan cesaret alıyor.
bu Marco Polo'yu okuyor, Pierre d'Ailly'yi okuyor fakat bunun içinde direkt rakamsal veri var. Koordinatlar belli, dünyanın çevresi belli.
Ama aradaki bir kıtayı bir okyanusu atlamış.
Yani değil mi? Mesela Kristof Kolomb'un Amerika'yı keşfettiği senede Martin Behaim diye bir Almanın yaptığı bir dünya, elimizdeki en eski dünya globusudur, küredir. Amerika yok.
Amerika yok.
<laughs> Amerika çok enteresan. Fakat bu kitap Amerika'nın keşfine sebep olmakla kalmıyor. Büyük coğrafi keşifleri tetikliyor. Şimdi biz ne yapıyoruz bu arada? Biraz sonra ona gelmek istiyorum. Fatih Sultan Mehmet bunu görür görmez derhal tercüme edin diyor. Bu kitap tercüme ediliyor ve Fatih onunla da kalmıyor. Amirutses'e diyor ki ben diyor bu diyor parça bölük pörçük haritalardan bir şey anlamadım diyor. Çünkü o zaman ellerindeki kopyada henüz bu dünya haritası yok.
Yok.
Fatih diyor ki bir tane büyük duvar haritası yapın diyor. Peki diyor Amirutzes, biz diyor koordinatlar var elimizde. Hepsini bir araya koyarak bir dünya haritası yapılıyor. Fatih'in şeyinde. Yani benim bildiğim bir tek Augustus böyle bir şey Agrippa'ya yaptırtmıştır meşhur dünya haritası. Bir de Fatih yaptırtıyor. Çünkü herif bütün dünyayla ilgileniyor. Şimdi kardeşim bunlar çok güzel. Sonra ne oldu? Şimdi gelelim büyük coğrafi keşiflere. Büyük coğrafi keşiflere gelebilmek için sevgili seyircilerimize benim bazı şeyler göstermem lazım. Yani bizim çok sevinebileceğimiz şeyler ne yazık ki değil.
Peki sen onu ararken ben de İlber abiye şunu söyleyeyim.
Sor.
Hocam hakikaten ne oldu? Şimdi böylesine bir münevver babadan, muazzam bir alim babadan, bu kadar entelektüel, bu kadar bilgili, bu kadar senin söylediğin şekilde meraklı bir babadan sonra arkasından niçin Beyazıt gibi bir oğul geliyor? Cem olsaydı değişik olur muydu tarihin akışı? O daha mı iyiydi?
Cem üzerindeki <clears throat> kişilik tasvirleri yaşadığı hayat ve bulunduğu çıkmaz dolayısıyla. Çünkü biliyorsunuz Roma'ya sığınıyor. Yani Malta şövalyelerine sığındı ama ipso facto Roma'ya. Hem de papaların en ahlaksızına.
Borgia. <laughs> Felaket.
Borgia'ya.
Oradan Fransa kralı bunu almaya kalktı. Aldı da zaten orada öldü.
Aldı.
Zehirleyen ama papa. Zehir uzmanı.
Nice'te öldü değil mi? Nice'te öldü.
Hı?
Nice'te mi öldü?
Evet ama Roma'dan zehirlenerek gitmiş yani Sureli tesiri olan bir zehirle. Şimdi bir takım merakları var ama biz bilmiyoruz neleri bildiğini tam bu anlamıyla. Tabii şeyi biliyor, Arapça biliyor, Farsça biliyor, bunları biliyor. Ama 2. Bayezid'in kendi şehzadeleri de öyle mesela. Bir Ahmet, fevkalade Arapça bir traktatüsü var. Korkut falan. Yavuz Sultan Selim biliyor iki dili yani. Bu bir anane, devam ediyor, gidiyor. Fatih Sultan Mehmet'in en önemli tarafı bence şehzadelerin eğitimini kurumlaştıranlardan biri olması. Yani bu devam ediyor. Çok önemli bir olaydır. Osmanlı padişahları dünyaya açıktır. Bu dönemde, muasır dönemde bunu bütün hükümdarlar için söyleyemeyiz. Yani İslam dünyasından çok hele Batı için söyleyemeyiz. Yani batılı hükümdar dışarıdaki entelektüelle yarışabilecek durumda değildi. Çok önemlidir bu. Ha 20. yüzyılda iş başka. Yani İkinci Nikola gibi çok sıradan bir adam da 3 dil biliyor. <laughs> Öbürü de 2-3 dilde yazıyor falan ama bu sonraki eğitimdir.
Ben Orta Çağ'dan bahsediyorum.
Orta Çağlar ve Rönesans öyle.
Ay şunu demek istiyorum yani şimdi Beyazıt'ın gençliği biliniyor. Gençliğinde vahim bir durum var Beyazıt'ın. Yani çeşitli kötü alışkanlıkları var, müptelalıkları var. Bu yayından da
Ha Amasya'da şeysi var yani iptilası olan şeyler var böyle. Bu uyuşturucu falan, esrar o zaman.
uyuşturucu müptelası.
Bunların tabii telafine gittiği söyleniyor.
Sonra bunları bırakıyor. Bırakıyor, bu sefer tam aksine aşırı dindar oluyor.
Bırakıyor çünkü. Yo zaten yetiştiği Amasya muhiti biliyorsunuz, Amasya Sancakbey'dir, oradadır. Orası zaten onun yetişmesi için ve yetişme şartlarına da uygun. Uygun yani doğrudur. Kendisi artık heykel toplamıyor. Doğrudur, kendisi resim sevmiyor, çıkartıyor bunları.
Çıkartıyor.
Babasının resmini çıkarttırıyor sarayda ya.
Evet. Çıkartıyor.
İnanılmaz bir şey yani.
Fakat bazı şeyleri de koruyor. Mesela bunların içinde Çin porselenleri koleksiyonu gelir. Kütüphaneden kitap attırdığı doğru değil. Yani tespit edilmiş bir şey yok.
Kesinlikle.
Ve orada her şey var onun için. Kendi okuduğu da zaten Farsça, Çagatayca falan. Ve kendinden sonra da devam ediyor biliyorsunuz.
Ve divanı var bir de.
Var tabii. Matthias Corvinus'un yani Macaristan'ın kudretli kralının ki o Türkleri görmedi. Macaristan ondan sonra fethedildi.
Kütüphanesini bu dinde Kanuni getirtti. O çok kitap severdi bazılarını.
Abdülhamit de geri gönderdi. 33 tane.
Ama o işte 33 taneyi gönderiyor çünkü bir nevi bir Macarların sempatisini kazanmak ihtiyacında.
33 tane. Efendim Macarlar buna bir kılıç göndermişler hediye olarak.
Evet.
Bu da jest yaparak Corvinus'un kitaplarını gönderiyorum ben.
Onlara veriyorum. Vermediği de var. Mesela işte bizim son zamanlarda, ben yoktum o zaman şeyde ama bir antifonale var değil mi? Macar Musiki Mecmuası çok kıymetli, Matthias Corvinus'tan kalma. Onu Kanuni getirdi. Müziğin her çeşidine çok meraklı çünkü sultan.
Evet.
Yani rivayete göre org da dinlermiş. Şimdi o getirilen kitaplar burada, bu sarayın içinde. Dolayısıyla böyle bir kitap atılması falan söz konusu değil. Topkapı enteresan bir komplekstir. Yani çok dar mekanlarda yaşanan, hiçbir zaman hacim olarak Avrupa saraylarının 16.
Değil, alakası yok.
asrıyla bile mukayese edilemeyecek durumda.
Topkapı izbe bir saray aslında baktığın zaman.
İzbe yani son derece güzel çinileri var. Kendine göre bir manzara var.
Evet, bazı bölümler evet.
O manzara çok önemli.
Manzara muazzam.
Ama yani binanın içinde çünkü
Fakat o harem falan bir felaket.
Harem çok kötü.
Çok çok kötü.
harem yok ki orada.
Öyle mi?
Yok.
Harem aşağıda.
Hayır, o harem diye gezilen yerde aslında kadınlar yok.
Hayır işte oradan. Harem diye bir şey yok. Yani harem yani kadınların saray, yani Valide Sultan'ın, Hasekilerin eski saraydaydı onlar.
Eski saraya mı gidiyor? Eski saray.
Hürrem ısrar etti, Hürrem Sultan.
Ben burada kalacağım.
Ben burada kalayım, sizden uzak kalmayayım ve hemen Mimar Sinan'a emir edildi, mimar başına. Dikkat ederseniz onun simetri mefhumu hiç olmayan tek eseri, yani aşağı doğru gidiyor.
Evet, evet.
Çok sıkışık yaşanan bir yer, o gerçek.
Çok, çok, çok. Tabii felaket.
Yani eğer 40 merdiven tarafına da bakarsanız görürsünüz. Harem bir evdir. Yani padişahın evidir. İçinde kaç kişi yaşar? Bunun var kayıtları. Devirden devre değişir. Devirden devre değişir. Gelenlerin maalesef İstanbul iklimine ve saraya alışkanlıkları her zaman teşekkül etmiyor. Şurası bir gerçek, verem yaygın bir hastalık o yüzden.
Haremde.
Ama Kafkasya zaten dayanamaz. Yani Kafkaslardan gelen dağ gibi delikanlılar.
Dayanamıyorlar.